Geçenlerde LoL oynarken Braum'u ve bıyığını görünce aklıma bir soru geldi. LoL karakterleri bizim dünyamızda yaşıyor olsalardı hangi ülkenin vatandaşı olurlardı? Ve hemen yapay zekaya sordum. Amerika. Genç bir deha olan Ekko, Amerika'nın inovasyon, oğlum nasıl söyleyeceğim? Amerika'nın inovasyon ve teknolojiye verdiği önemli uyum sağlar. Aynı zamanda Amerika'nın genç ve dinamik kültürüne de benzer bir karakterdir. Jinx, Amerika'nın büyük şehirlerindeki anarşi ve kaos temalarına uyum sağlayabilir. Fransa. Garen Demacia'nın güçlü ve asil bir savaşçısıdır. Bu da onu Fransız şövalyelerine benzetebilir. Özellikle Fransız aristokrasisi ve şövalye geleneğini düşünürsek gayet mantıklı. Vayne avcı ve geceyi seven bir karakterdir. Fransa'nın gotik yapıları ve karanlık tarihleriyle uyumlu olabilir. Almanya. Katarina hızlı, keskin ve ölümcül bir suikastçıdır. Almanların disiplinli ordu kültürüyle uyumlu bir karakter olabilir. Ayrıca Almanya'nın soğuk, sert havası da Katarina'nın kişiliğiyle örtüşüyor. Riven geçmişte büyük bir yıkım ve yeniden doğuş hikayesi olan bir karakterdir. Bu da Almanlardan çok aslında Almanya'nın tarihine benziyor. İngiltere. Teemo'nun küçük ama tehlikeli yapısı ve gizli görevleri İngiltere'nin kökenlerinden gelen gizli ajan kültürüyle benzerlik gösterebilir. Aynı zamanda İngiltere'nin yeşil kırsal alanlarına da uyum sağlar. Rusya. Rusya'nın sanatsal yönü ve karanlık tarihleri Jhin'in estetik takıntısıyla bir araya gelir. Özellikle Rus edebiyatındaki gotik ve karanlık figürler Jhin'in karakterini tamamlar. Sylas zincirlenmiş ve devrimci bir figürdür. Rusya'nın devrimci tarihleri, özellikle Çarlık Rusya'nın Sovyetler Birliği'ne geçiş dönemleri, Sylas'ın isyanını ve özgürlük mücadelesini anlatan bir arka plan sağlar. Brezilya. Irelia, Brezilya'nın karnaval kültürüne, ritimlerine ve akrobatik hareketlere olan ilgisiyle ilişkilendirilebilir. Qiyana da aynı şekilde. Portekiz. Viego, kaybolan bir krallığın kralıdır ve trajik bir şekilde kaybettiklerini geri almaya çalışır. Portekiz'in denizciliği, keşifleri ve geçmişteki kayıp imparatorlukları Viego'nun hikayesiyle paralel bir anlam taşır. Ayrıca Viego'nun karanlık hikayesi Portekiz'in geçmişindeki trajik olaylarla da örtüşebilir. İskoçya. Ashe soğuk bir iklimde büyümüş ve okçuluk yetenekleriyle tanınan bir liderdir. İskoçya'nın soğuk dağları ve okçuluk geleneğiyle güçlü bir bağlantı kurabiliriz. Konya değil Kenya. Rengar bir avcı ve vahşi doğanın temsilcisi olan bir şampiyondur. Kenya'nın geniş savanları ve vahşi yaşamı Rengar'ın karakteriyle mükemmel uyum sağlar. Ayrıca Rengar'ın avcılıkla ilgili nitelikleri Kenya'nın geleneksel avcılık kültürüyle bağlantılıdır. Kanada. Malphite, Kanada'nın büyük ve taşlık doğasıyla bağlantılı. Mısır. Antik Mısır tanrılarına benzeyen Nasus hem görsel hem de hikayesiyle Mısır mitolojisiyle olan bağlantısı barizdir. Mısır'ın tarihsel büyük liderleri ve tanrıları Nasus'un kişiliğiyle de örtüşüyor. Japonya. Zed, Japonya'nın samuray ve ninja kültürüyle uyumlu bir karakterdir. Güney Kore. Lee Sin bir dövüşçü ve rahip olarak yüksek disiplini ve manevi gücü temsil eder. Güney Kore'nin güçlü dövüş sanatları geleneği ve disiplinli kültürüyle uyumludur. Ve son olarak Türkiye. Türkiye'ye geçmeden önce videoyu beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. Devam.
Yasuo yalnız bir yolcu ve savaşçıdır. Göçebe Türk kültüründe Bozkır'da yaşamış Türk boylarının ruhuyla bağdaştırılabilir. Anadolu'daki yiğitlik hikayeleri Braum'un koruyucu ve yardımsever ruhuyla örtüşebilir ve açıkçası sadece bıyığıyla bile Türk'e benziyor. Aatrox yıkım ve savaşın simgesi olan bir şampiyondur. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihindeki büyük zaferler ve savaşlar Aatrox'un savaşçı ve yıkıcı doğasıyla örtüşebilir. Ayrıca Aatrox'un kıyamet getiren havası Osmanlı'daki savaşların ve fetihlerin dramatik etkisini yansıtabilir. Yapay zekanın listesi bu şekildeydi. Şimdi siz de uyumlu olduğunu düşündüğünüz şampiyonu ve ülkeyi yorumlara yazın. Bakalım nasıl sonuçlar çıkacak. Sazakan sunar.